Diyemeyelim. Bu.
Ha burası demirli tabii.
Bura demirli yani demirli. Esas orayı demirli ya.
Hırsızı.
Hani bir kişiydi değil mi?
Bilemiyorum. Ben o, orada gördüm de bir kişi bağırdım çağırdım. Fırladı kaçtı gitti.
Allah Allah. Ben içeri girdim, şok oldum zaten. Hani
Ya neyse ben de seni merak ediyorum bir türlü, acaba içeride miydi? Onu ha, bakıyorum geldi mi gel.
yok yok. Ben daha yeni geldim zaten ya, İstanbul'dayım.
Ha, ben de bakıyorum devamlı sana dedim kızım dedim kapı açıldı geldi galiba dedi. Dedim ineyim bakayım bir geçmiş olsun diyeyim dedim.
He.
Şu benim paltomu getir hele ya şeyde bak.
Bak abinin dünyadan haberi yok da abi o görmüş gene de işte.
Hemen kapının ardında.
Gördü.
Aynanın yanında.
Neyse bir şey bir şey aradı. Ya bilgisayarı mı artık aldı? Para mı baktı? Çok hırsızlar çoğaldı ya.
De. Hani Murat Çeşme'de ben böyle bir şey olmaz diyordum ya.
Olur mu ya? Oluyor ya. Oluyor.
Murat Çeşme'de.
Hırsız çok. Hırsız çok ya.
Hiç olmaz demeyeceğim olur.
Olur mu ya? Hırsız çok burada ya. Dikkat edeceksin, dikkat edeceksin.
Ben hiç hani Bağcılar'da bile görmedim öyle hani. Şey, gerçi hep demirliydi orada da.
Ya demirli olması lazım. Alt katlar demirli olmalı yani. O gün de söylemişti yapacağız diyordu.
Ya yine dedim ya, ya şuraya demir yaptır, yapacağım işte. Ya yapacağımla olmaz.
Kaç paralık para tutar ya?
Ay şerefsiz.
Ne var ya?
Ne alt üstü üç beş yüz bin liralık bir mal.
Ee, bir maaşlık ya.
Ya ben de hiç hani bilmiyorum ne yapılıyor bu durumda. O yüzden abiye bir sorayım dedim de.
Evet. Valla ne yapacak? Polis çağırsa ne yapacak polis?
Ha, öyle canım orası da. Hani şey kanunen ne gerekiyor hani?
Hiçbir şey yok. Bizim kayınpederin evine kayınpederin evine beş sefer girdiler hırsızlar. Boş buldu mu giriyor namussuzlar. Onlar
Ben ne, ne bileyim öbür taraf yüksekte.
orayı yaptıracak. Yüksek hırsıza yüksek yüksek yok. Girer namussuz. Çardak var ya orada. Çardaktan üzerinden çıkmıştır.
Ya sizin yükseğe mi olur ya, açık oldu mu girer ya.
Ha, girer ya.
Açık da değil de aç.
Sen sen yarın söyle şeye burayı muhakkak demirle de.
Yani
Aslında sen amca bir telefon numaranı falan bir yakına bırak. Bak
şeyde Behzat dayı da vardı ama o da öldü
onlar da
Ey Allah rahmet
gitti.
yok ki evde.
eylesin. Ya bak komşulara bırak.
Yani birine bırak ki böyle bir şey olduğu zaman
Ya.
İnsanlık hali he.
ulaşak sana.
Ama yarın şeyi çağır neydi? Muhakkak hemen demir yaptırsın.
Nihat mı?
O zaman da diyordu ya, demir yaptıracağım diyordu.
Nihat abi nerede? Ha, Mimar Oba'daydı gerçi. Teyze yok mu burada?
Telefon, telefonu yok mu sende?
Yok ya.
Nasıl olmaz ya Nihat'ın telefonu?
Vallahi ben aydan aya kirayı veriyorum, hepsi o kadar benim. Evim ayrı, şeyim ayrı diyor hiç.
Hayır ama bak bazı ihtiyaç tut.
Sen burada sürekli burada olan birine numaranı bırak.
He, ihtiyaç tut.
Çok soğuk çıkmış ya.
Çünkü bak hiçbir yerde bir şey bulamadık ki.
Vallahi işte dayıyla sohbet ediyorum burada da ben. O da şey
Sohbet ediyorsun ama
Baktı mı?
der.
numaran yok ki.
Baktı mı bir şey çalmış mı?
Yok bak dokunmadım ya.
Ev bulmadığı yok şimdi. Polis gelirse ev bulmadığı yok.
Telefon ettin mi polise?
E ettik de.
Polis lazım değil mi?
Allah versin de gelse.
Polis.
Yönlendiriyorum dedi de.
Sen babamla Muzaffer abiye telefon numaranı bırak mesela. Sürekli burada bu adamlar.
He. Ne bileyim ben. Ben zaten gündüz çık. Bugün mesela güzelce yürüdüm. Ders ataydın hatta mezar. <laughs> Tabii yarabbim. Bir dua edeyim diye.
Allah rahmet eylesin.
Hani ara ara o dayı hakikaten şey böyle okunmuş mu? Hani böyle derler ya. İyi bir dayı demek ki. O yüzden hani güzelce ne zaman geçsem
Yok ya. Üşüdük valla.
şu Allah Allah.
Soğuk çıkmış ya.
Akşamları soğuk oluyor.
Bu nasıl bir terbiyesizlik ya?
Soğumuş ya. Ya terbiyesiz olur, hırsızın terbiyesiz olur mu ya?
Bu ev, bu mahalle yeri bırakma eve girdiler.
Bizim şu yan taraftaki hacının evine giriyor şerefsizler ya durmadan.
Nereye?
Şu yan, yandaki hacının evine. Kapıları açmışlar boş.
Boş ev değil mi orası?
Söylüyoruz, ilgilenmiyorlar da.
Aslında kiriye verecekler.
Dedim ama dedim kirayı verin de.
Ucuz pahalı ver kiriye, hem evinde bekçi hem evine baksın.
Evet. Ya.
Ya, ev sahipleri de
Ne bileyim ben.
Allah yardım etsin. Ay duramıyorum ya.
Ya normalde
Hadi geçmiş olsun bakalım.
belki siz de şey yaparız.
Gelsin de şeylerse gelir.
Hani polise dersiniz biri çık.
Evet, böyle gördüm oradan ama tarif et dese edemem çünkü anında fırladı kaçtı gitti.
Tövbe yarabbim.
Yani bir şey yapamaz ya. Bakar öyle gider var.
Ya belki parmak izi falan bir şey alır.
Yok. Ne var ki içeride? Bir bakayım.
Ya
Ne alır?
her yeri dağıtmış sadece.
Yani dağıtar, bir şey yapmaz polis. Bakar gider. Zabıt tutarsa tutar.
Gene de bir dayıya bir sorayım ne yapılıyor bu durumda diyerekten.
He.
yine telefon etmek iyi bir şey.
Ne gelsin baksın bakalım.
Gel.
Ne diyor? Haber olsun.
Allah Allah, ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Dört yıldır buradayım ben de.
Sana yarın şey et, ne yaparsa yapsın.
Şey, ev sahibimiz burada mı ki?
Yok.
Yok.
Yok mu?
Çok dondum ya. Hadi ben bir bakayım buraya.
Vallahi dedim ya ben o Behzat dayı hakikaten iyi bir adam, öyle şeyi o güzelce ne zaman geçsem bir siz yeğeniydiniz değil mi Behzat dayı?
O olsaydı yapardı. Demir yapar hemen. O olsa. Hemen Nihat şerefsiz.
Nihat, Nihat'ı ben tanımıyorum Nihat abi de.
Evin sahibi o.
Ee, ya başımdaki sıkıntıları Behzat dayı hakikaten yani onu anlatıyordum ben de işte.
O, o aşıyor dişler, evet doğru. O ne desen yapıyordu.
İşte yüzünden temizliğinden yüzünün temizliği vurmuş demek yani öyle derler ya yüzüne vurmuş diye. Hakikaten yani fazla olmadı tanıyalı da işte gene de bir iki yıl beni iyi dinlemiştir işte o adam. Bu polis gelmeyecek geri bir de.
Nasıl bir polise şimdiye kadar nasıl gelmiyor? Geleceği yer şurası zaten. Şurada da var.
Bir daha mı arasan? Eyvallah. Alo, ben bir evime girmişler benim de o yüzden aramıştım az önce, gelen giden olmadı. He he. Evet, Ender Üç Sokak, Murat Çeşme Mahallesi. He. Yo, hiç kimse gelmedi. He, tamam.
Biz kapının önünde gittik.
Kapının önünde bekliyoruz da o yüzden.
İçeri girmedik.
Tamam. Demek Nihat abi değil mi buranın sahibi?
Abi o sahibi doğru.
Ne bileyim ben. Ben de hep Behzat dayı diye biliyordum ya.
Yarısı, yarısı onların, yarısı.
Ee, biz daha biliyoruz gerçi. Ben dediğim gibi hiç aydan aya, hatta bazen olmaz size sorarım. İşte nereye gitti diye.
Bir kere adli tıpta yatarken bir on gün geciktirdik kira kira. Başka da öyle gecikme mecikme olmadı öyle de işte.
O kadar oldu. Ya kira iş daha işte.
Adli tıpta yattığım sırada bilirsiniz adli tıbbı da şeyde bu Yeni Bosna'da bir adli tıp var.
Hangi karakoldan geldiler acaba? Buradan mı geldiler, Çekmece'den mi?
Vallahi bir de olay yeri inceleme gelecek dedi. O ne oluyor onu da bilmiyorum da.
Olay yeri inceleme ayrı.
İşte karakoldan gelecekmiş, bir de olay yeri inceleme gelecekmiş. Acaba biz bütün belki parmak izi falan alırlar.